Şu an e, telefonumuzun şarj olmasını bekliyoruz. E, Narin kızla birlikte yatıyoruz. Biraz gözlerimizi dinlendiriyoruz. Sonra e, ben beslemeye çıkacağım. Narin kızın arkadaşlarını beslemeye gideceğim. Değil mi Narin kızım? Hı? Değil mi kızım? Ha? Narin kızım. Değil mi kızım benim? Değil mi güzel kızım? Oy kızım benim, oy kızım benim. Yatıyor muyuz beraber? Uyuyor muyuz kızım? Ha? Aferin kızım benim, aferin kızım. Aferin, aferin, aferin. Oy kızım, oy kızım. Narin kızım. Narin kızım. Narin kızım. Narin benim. Hah. Narin kızım. Çok yorulduk. Ee, beslemeye de gideceğiz. Büyük ihtimalle yorulacağız. Biraz dinlenelim. Hem telefon şarj olsun. Değil mi Narin kızım? Ha? Değil mi Narin kızım? Hanimiş kızım benim? Ha? Hanimiş kızım benim? Hanimiş benim kızım Narin'im? Ha? Narin. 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 Hadi öpeyim, öp bir kere, öp bir kere abi, öp bir kere abi. Aferin benim. Aferin Narin'im, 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 Narin'im. O güzel kızım benim. Ay benim güzel kızımım. Güzel kızım. Güzel Narin'im benim. Aferin kızım. Narin. <laughs>